Merhabalar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz kanalıma. Umarım herkes iyidir ve sağlıklıdır. Böyle olduğunuzu ümit ediyorum. Yeni bir açılım yapacağım sizler için bugün arkadaşlar ve bu yapacağım açılımda da aklındaki kişi karşında olsaydı sana neler söylerdi konusuyla alakalı olacak. Bakalım karşınızda olsaydı kişi size neler söyleyecekti bir bakalım arkadaşlar. Umarım ki en doğru kanaldan en doğru bilgileri aldığımız güzel ve farkındalık dolu bir açılım olsun. Bunlar için sizin adınıza niyet ediyorum. Sizler de niyetlere dahil olabilmek adına kanalıma abone olabilir, videolarımı beğenebilir ve tabii ki yorumda yazabilirsiniz. Bu beni gerçekten mutlu edecektir arkadaşlar. Evet, karşınızda olsaydı öncelikle duygulara ve düşüncelere geçmeden önce ruh haliyle başlamak istiyorum. Karşınızda olsaydı nasıl bir ruh halinde olduğunu söylerdi size. Haydi bakalım arkadaşlar. Öncelikle bununla bir başlayalım. Nasıl bir ruh halinde olduğunu söylerdin? Bir bakalım. <clears throat> Kendimi boşlukta hissediyorum diyor arkadaşlar. İlk olarak söyleyeceği durum buymuş. Yani ne yapacağını bilemeyen hareketler, ne yapacağını bilemeyen bir durum. Boşlukta hissediyorum kendimi diyor. İlk verdiği durum bu oldu enerjisiyle alakalı. Ve bir kaçış durumu var arkadaşlar. Belki bu kaçıştan dolayı şu anda kendini boşlukta hissediyor. Ya da belki de tabii ki tam tersi olabilir. Yani boşlukta hissettiği için kendini, ne yapacağını bilemediği için bir kaçış psikolojisi içinde de olabilir. Şu anda böyle bir enerjideyim diyor. Ve duygularımı gizliyorum diyor arkadaşlar. Neden gizliyor biliyor musunuz? İntikam duygusu var şu anda kişinin üzerinde enerji anlamında. Bu tabii ki illa sizinle ilgili olmak zorunda değil. Kişinin kendi güncelinde, farklı insanlarla olan diyaloglarında ve iletişiminde de böyle bir durum söz konusu olabilir. Duygularımı gizliyorum çünkü intikam alma niyetindeyim. Ve ben de intikamımı bu şekilde alıyorum. İlgimi belli etmeden, sevgimi belli etmeden saklayarak intikam almış oluyorum diyor arkadaşlar. Ve kendini kapana kısılmış hissediyor aynı zamanda. Çünkü bazı pişmanlıkları da var. Belki intikam alıyor oluşu onda bir pişmanlık yaratıyor. Belki kaçış hissi içinde oluşu. Belki de yapamadığı ve ona dert olan pek çok şey onda bir pişmanlık yaratıyor ve diyor ki kendimi kapana kısılmış hissediyorum. Ama buna rağmen bir şeyleri hırs yapmaktan geri kalmıyorum. Mutlaka kontrolü elime almalıyım diyor. Yani bu kişi kapana kısıldım, pişman oldum evet diyor. Belki kaçıyor ama kesinlikle bir şeyleri hırs etmiş arkadaşlar. Yani çok da fazla böyle meydanı başkalarına bırakacak gibi değil.
Ya da meydanı boş bırakacak gibi değil. Hırs yaptım. Bazı konularda kendi kontrolümü kaybettiğim durumlarla ilgili bu durumları ele almaya çalışıyorum ve bu anlamda da hırslıyım diyor arkadaşlar. Ve açıkçası şu anda kaderin müdahalesini bekliyor. Yani kendini ilahi akışa teslim etmiş olan bir aklınızdaki kişi var. Çok da fazla enerji anlamında böyle atılım, reaksiyon, herhangi bir durum yok. Evet, bir şeylere hırs yaptım ama kontrolü de elime alacağım. Evet ama yine de bir şeyleri zamana bıraktım. Ağırdan ilerleyeceğim ama hedefe doğru adım adım ilerleyeceğim ve en sonunda benden çıkan ve artık benim olmayan şeyler üzerinde kontrol mekanizmamı çalıştıracağım. Onları kontrol altına alacağım. Onlar benim olacak dediği hırslı bir yapısı da enerjisi de söz konusu diyebilirim. Evet, enerjisiyle ilgili şu anda bunları söylermiş size arkadaşlar. Karşılıklı otursaydınız, konuşsaydınız eğer, birbirinizin gözlerine baksaydınız şu anda bunları söylemek istermiş. Peki o halde şunu soralım. Sizinle ilgili duygularıyla ilgili duyguları yönünde neler söyler? Evet, size karşı duyguları hakkında ne konuşurdu eğer karşılıklı oturuyor olsaydınız, göz göze bakıyor olsaydınız? Duygularla ilgili size neler söylemek istermiş bir bakalım. Duygular. Kılıç altılısı. Ayrıldık mı diyor arkadaşlar. Uzak bir yerde mi yaşıyorsunuz? Ya da zorunlu bir gidişat mı oldu? Ya da biz bir arada olamazdık zaten. Zorunlu bir ayrılık gerekiyordu. Ama bunu ben de istemiyordum da diyor olabilir. Çünkü bu kartta şehir dışı bir uzaklık vardır. Uzak mesafe ilişkisi yaşıyor olabilirsiniz. Ya da eğitim farkı, yaş farkı, kültür farkı, aile farkı gibi farklılıklardan dolayı uzaklaşmak zorunda kalan insanlar vardır. Bunu da bize açıklar. Bakalım duygularında tam olarak neler söylemeye çalışıyor derken Kupa Kralı'nı bulduk arkadaşlar. Kesinlikle duyguları size karşı var. Ve hatta tepe noktasında diyebiliriz. Biliyorsunuz ki Kupa Kralı'nda çok yoğundur duygular ama İmparatorla birlikte vermiş. Yani bu kişi şu anda kesinlikle duygularını kontrol ediyor. Yani size karşı aslında konuşurken duygularını tam olarak açmayabilir. Öyle söylüyor. Yani ben duygularımı çok iyi ifade eden biri değilim. Ben kontrolü kaybettiğimde kendi içimde güvensizlik yaşayan biriyim.
O yüzden de benim sürekli ilişki üzerinde kontrol sahibi olmam gerekiyor. Ama bu demek değildir ki ben duygusal bir insan değilim. Tam tersi, çok duygusalım ve sen bendeki duygusallığı da ciddi anlamda açığa çıkardın. Sana karşı yoğun hisler besliyorum ama sadece duygularımı ele vermekten korkuyorum. Çünkü ben her zaman duygularımın etkisinde kaldığım dönemlerde kaos yaşadım, karambol yaşadım diyor aklınızdaki kişi arkadaşlar. Dolayısıyla size bunu söylemek istermiş. Yani bir kaos içinde kalmamak adına, işleri kendi aleyhine çevirmemek adına duygularına hakim olduğunu ve ilişkiyi kendi isteğine göre devam ettirmek niyetinde olduğunu söylermiş. Ve bunun dışında bir diğer söyleyeceği şey arkadaşlar, eğer aranızda bir küslük engeli varsa bunu ortadan kaldırmak istediğini ve sizinle barışmak istediğini söylermiş. Yani artık bu engellere, bu küslüğe dayanamıyorum. Zaten hani zorunlu bir ayrılık gerçekleşti. O yüzden de en azından şu anda uzakta bile olsak küs olmadan hani birbirimizle konuşarak, birbirimizle haberleşerek devam etmek istiyorum dermiş arkadaşlar. Çünkü bu kişi aslında bakın sizinle tamamlandığını düşünüyor. Her ne kadar birbirinizden farklı yönleriniz olsa da, sizi birbirinizden ayırmak zorunda kalan özellikleriniz de olsa da yine de diyor ki ben seninle bir bütün oluyorum ve sende eridiğimi hissediyorum. Dolayısıyla bu kişi doğru zamanı bekliyor arkadaşlar. Ne için? Tekrardan bir araya gelebilmek ve o duyguları yaşamak için. Çünkü seninle bir bütünüm, biz birbirimizi kenetliyoruz ve birbirimizin ruhunda eriyoruz dediği bir noktası var. Ama demek ki bazı farklılıklardan dolayı sizin yollarınız ayrılmış ya da ayrılmak üzere olabilir. Ve dediğim gibi ayrı bile olsak diyor bir kısmınız için de arada barış olsun, birbirimizi kötü hatırlamayalım, gerektiğinde birbirimizle konuşalım. Ve tabii ki uzak mesafe ilişkisi yaşıyorsanız burada iletişimin öneminden bahseder. Zaten uzaktayız, bir de üstüne üstlük küslük olduğunda işin içinden çıkılmaz bir hale geliyor. Bu bizim için bir felaket oluyor diyor arkadaşlar. Ve şunu söylermiş. Senden uzakta olabilirim. Evet, belki işimle gücümle ilgileneceğim dedim. Belki bu farklılıkları bahane ettim, gittim ama şu anda gittiğim yerde çok durgun ve pasif enerjilerdeyim. Yani hiçbir şeye mecalim yok. Sanki iş dışındaki konularla pek ilgilenmiyor gibi arkadaşlar. Tamamıyla kendini işine gücüne vermiş. Hayatındaki önemli motivasyon kaynaklarına, yani işte iş olur, projeler olur vesaire, bunlara vermiş gibi. Ama bunun dışında her türlü konuda kişinin hayatı çok durgun ve pasif geçiyor. O yüzden de diyor ki tam bir felaket. Yani belki ben Gittiğim yerde hayatımın iyi olacağını düşündüm. Evet, duygularım varken gittim ama kendime bir yol çizmek istediğim için gittim ve karamsarlıklarımdan dolayı gittim. Ama gittiğim yerde umduğumu bulamadım zaten. Dolayısıyla duygularımı sana karşı hala daha muhafaza ediyorum ve bu gidiş benim için bir felaket oldu. Hayatım iş anlamı dışında tamamıyla durgun geçiyor, tamamıyla bir felaket. Hiçbir şekilde umduğunu bulamayan bir insan söz konusu ve bunu da size söylemek istiyorum. Ve bunun dışında arkadaşlar aslında bu kişi bakın bir barış istiyor demiştim ve bir mesajlaşma da istiyor. Bu mesajla birlikte size aslında bir sonuç niyetiyle gelecek. Yani aradaki kalp kırıklıklarını, ki bir kısmınız için burada üçüncü kişiler de girmiş gözüküyor. İlla karşı cins olması gerekmiyor tabii ki. Bu bir yol faktörü olabilir. Bu araya giren başka etkenler olabilir. Bunları sonuçlandırmak istediğini belirten bir mesaj çekmek istediğini söylüyor. Yani bu kişinin size dile getirmek istediği acıları, sıkıntıları var. Birikimleri var. Çok fazla içimde bir şeyleri biriktirdim. Artık bunlar bende patlama noktasına geldi ve seninle bunları paylaşıp bir sonuca bağlamak istiyorum diyor. Yani burada bir rahatlama da var. Rahatlama ihtiyacı da var. Ve bir yandan da tabii ki sizinle bir şeyleri sonuçlandırma niyeti de var. Havada kalan durumlar olduğunu, haksızlık ettiği durumlar olduğunu düşünüyor. Ve diyor ki en büyük haksızlığı da aslında kendime yaptım. Çünkü duygularım olduğu halde gitmeyi tercih ettim. Bunu başarabilirim sandım ama bu benim için tam bir felaket oldu. O yüzden de hayatımın şu anda en berbat ve en durgun, pasif dönemlerinden geçiyorum. Kalbim acılar içinde ve senle bunu paylaşmalıyım dediği bir durumu var arkadaşlar. Bakın hem burada bir barış kartımız çıktı hem de burada iki ayrı desteden. Demek ki bu kişi size bir zeytin dalı uzatacak arkadaşlar. Ortalığı yumuşatabilmek adına güzel bir teklifle gelebilir. Barışalım diyebilir. Bir yere davet edebilir ya da burada olduğu gibi bir mesajlaşma olabilir. Ama ne olursa olsun yeniden bir başlangıç gözüküyor sizler için arkadaşlar. Ve bu kişi şunu söylüyor, diyor ki lütfen bana güven. Bana güven. Eğer güvenirsen içimizdeki kaosları aşarız. Aradaki sıkıntıları aşarız. Çünkü ben sensiz olduğum anlarda hayatımı kabus gibi yaşıyorum. O yüzden benim hayatımı anlamlı kılan sensin ve senle olmak istiyorum. Ama tek şartım ilişkiyi ben hakimiyet altına alacağım. Yani bu kişi arkadaşlar biraz böyle baskın bir karakter ve ilişkiyi kendi yönlendirmek isteyen biri. Dolayısıyla bu anlamda bir baskınlığı devam ediyor ve bu şekilde devam etmek istiyorum ama emin ol ki seninle barışmayı ve bir an önce senin yanına gelmeyi çok istiyorum diyor. Evet, karşılıklı otursaydınız size karşı duygu anlamında bunları söylemek istermiş.
Şimdi gelelim bakalım arkadaşlar, niyetlerinde neler var? Niyetlerinde düşünceler ve niyetler diyelim bakalım. Burada neler çıkacak? Evet, beni dinleyen arkadaşımın aklındaki kişi. Peki, duygular böyleydi. O halde niyetlerde, düşüncelerde neler var? Niyetlerde ve düşüncelerde neler var? Bir söyle bakalım. Niyetler ve düşünceler. Evet, bakın burada bir imparator kartını bulduk. Üstüne de imparatoriçeyi bulduk tabi. Yani aslında siz bu insanla benzer enerjilerdesiniz arkadaşlar. Bu tabii ki kimi zaman aranızda uyum sağlamanıza yol açarken kimi zaman da zıtlıklar içine düşmenize sebep olabilir. Bir takım çekişmelere de sebep olabilir. Bir bakalım. Aşıklar kartını da bulduk. Çok güzel. Düşüncelerde ve niyetlerde neler var? Buna bir bakıyoruz. Evet. Arkadaşlar kesinlikle ikinci bir şans istiyor aklınızdaki kişi. Yani bakın benzer enerjilerde olduğumuzu söyledim. Bu kimi zaman sizin için bir avantajken kimi zaman da bir dezavantaj olabilir. Bir takım çekişmelere, bir takım rekabetlere yol açabilir. İşte diyor ki artık bunu dengeleyelim ve aramızdaki o döngüyü kıralım. Ve ben seninle ikinci bir şans yaşamak istiyorum. Ve seninle değişik tecrübeler, değişik deneyimler yaşamak istiyorum. Bugüne kadar yaşadıklarım benim için çok iyiydi, yeniydi. Daha önce kimseyle yaşamadığım şeylerdi. Ve bundan sonrası için de seninle yeni şeyler yaşamaya varım. Birbirimize ikinci şansı verelim veyahut sen de bana ikinci şansı ver dediği bir durum var arkadaşlar. Zaten barış kartı çıkmıştı bakın, çok açık. Yani bugünkü açılım çok net bir şekilde çıkıyor. Kişi kesinlikle bir barışma niyetinde, yeni bir başlangıç ve ilişkiye ikinci bir şansın verilmesini istiyor. Aynı paralelde burada da düşünceler devam ediyor.
Ve şunu söylüyor arkadaşlar. Yani aslında çoğu zaman bu kişi kıskançlıklarının ve bedensel zevklerinin etkisi altında kalmış. Onun kafasını karıştıran, sizinle olan ilişkisinde ayarlarını, dengelerini bozan ve bunu ilişkiye de yansıtan şey kişinin cinsellikle olan çok yoğun bağı, dürtüsel davranması, kıskançlıkları, bir takım bağımlılıkları olabilir bir kısmı için ve tabii ki de uçarılık enerjisinde olması bunun ilişkiye çok kötü bir şekilde yansıdığını söylüyor. Hala daha bu tarz enerjiler tabii ki kişinin üzerinde devam ediyor. Ama tüm bunlara rağmen bu kişi ilişkiden bir şans daha istiyor mu? Kesinlikle istiyor. Bakın burada zaten Joker kartımız da çıktı ve bununla birlikte lütfen diyor askıya aldığımız, kendini geriye çektiğin ya da birlikte kendimizi geri çektiğimiz, adım atmadığımız, sürece teslim ettiğimiz her şeyle ilgili yeni bir başlangıç yapalım. Bir şeyleri sıfırlayalım. Biliyorum ben zor bir kişiliğim, pek çok alışkanlığım ve bağımlılığım var. Ama sana söz veriyorum bir şeyler için gayret edeceğim diyor. Yani burada kişi artık hani çok fazla kendi içinde bir şeyleri biriktirmiş arkadaşlar. Ve açıkçası değişmek için hazır olduğunu size söylüyor. Bu da tabii ki sizin desteğinizle olabilir diye söylüyor. Ve şu anda şunu söylüyor arkadaşlar. Diyor ki çok iyi biliyorum ki senin gözün bende, benim de gözüm sende. Yani birbirimiz aslında birbirimizden enerjimizi çekmedik, ilgimizi çekmedik. Ve ben inanıyorum ki aramızda bir yüzleşme gerçekleşecek. Şimdi bu kişi arkadaşlar yarıda kalan konuşulmayan mevzuların mutlak surette konuşulması gerektiğini istiyor. Ve o yüzden de bir yüzleşme niyeti var. Ve bu yüzleşmenin ilişki adına negatif ve kötü bir sonuna gitmesini değil, bir zaferle sonuçlanmasını istiyor. Ve burada bir ikinci şansı bununla kazanabileceğini düşünüyor. Yani belki de şunu söylüyordur. Bazı konularda evet seninle yüzleşmek istiyorum. Bir şeyleri sana açıklayacağım. Eğrisini, doğrusunu, artısını, eksisini. Ama bu gerçekten bizim ikinci şansımız için bize zemin hazırlayacak. O yüzden lütfen bana bu fırsatı ver dediği bir durumu da olabilir. Yani yaşanan her şeye rağmen bu fırsatı bana ver. Çünkü ben zaten sana kendimi açtığımda, kendimi ifade ettiğimde aradaki ikinci şans otomatik olarak açığa çıkacak diyor. Ve aşıklar kartını verdi arkadaşlar. Arada gerçek bir aşk duygusu kesinlikle var. Değnek asıyla birlikte bu anlamda yeni bir döneme geçmek istiyor. Ve diyor ki bu konuda çok coşkuluyum. Yani sana karşı olan arzum, tutkum, isteğim şu anda inanılmaz derecede arttı. Ve bir an önce seninle haberleşmek ve o ikinci şansı yakalamak istiyorum yüzleştikten sonra diyor arkadaşlar. Ve kader çarkı tabii ki burada seçimleri ifade eder ve bir anlamda da değişim ve yenilenmedir. Bu kişi yenilendiğiniz bir süreç istiyor ama bu süreçte sizden bir beklentisi var. O da şu: Çok sert ve uçlarda konuşmalar yapmadan biraz daha ılımlı konuştuğunuz, iletişimi her iki taraf açısından da sağlıklı yürüttüğünüz bir süreç. Yani her şeye çok kızma, her şeye çok öfkelenme ya da böyle çok can yakıcı sözler söylüyorsanız bunlar onun için çok yara yapmış. Bunları diyor hani yapma, bir anda ben şaşırıyorum, çok yüksek tepkiler veriyorsun, çok acımasızca konuşabiliyorsun ya da bir kısmınız için bir şeyleri çok hızlandırma isteği içinde olabilirsiniz. Emrivaki konuşuyor olabilirsiniz. Bunlar da bir dengelenme istiyor arkadaşlar. Dolayısıyla bu da olursa eğer biz seninle değişebiliriz, yenilenebiliriz. Bu imkan her zaman mevcut dediği bir durumu var. Evet, umarım ki tüm arkadaşlarım için de bu şekilde olsun. Bugünkü açılımda çıkanlar bu şekildeydi. Peki ben şimdi bugün beni dinleyen arkadaşım için 3 tane cümle seçmek istiyorum. Bakalım bugün bu arkadaşım neleri bilmesi gerekiyor? Neleri bilmesi gerekiyor? Bir bakalım. Evet, 11 numaralı kartımızda gerçek dostlarınla birlikteyken özgüven artar ve yaşam enerjin yükselir. Seni seven insanları ihmal etme ve sosyalleş dedi. 2 numaralı kartımız bolluğu kucakla dedi. Şansın açık. Bolluğu çağır ve kucakla. Evinde tarçın tütsüle ve evrendeki sonsuz berekette, bollukta senin de payın olduğunu yürekten inan. Bolluğu kucaklamaya gönüllü ol dedi. Ve 0 numaralı kart serbest bırak dedi. Seni üzen durumlarla ilgili ilahi akışa güven. Yaratıcı gücün senin için güzel bir planı var. Düşüncelerinin serbestçe akmasına izin ver ve bu konuyu zamana bırak dedi 0 numaralı kartımız. Evet, bizler de tüm olumlu olanları aldık, kabul ettik ve çok şükür öyle de oldu diyelim arkadaşlar. Bize uymayanları ve olumsuz olanları sevgiyle evrene iade edelim. Bugün de benimle birlikte olduğunuz için sizlere teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.